Seni burada bulacağımı tahmin ettim.
Niye arıyorsun ki sen beni?
Sana bir teklifim var. Of, yine o özgüvenli yüz ifadesi. Sil onu sil. Yani teklif derken profesyonel bir teklif. İşle alakalı.
İyi anlat bakalım. Dinliyorum.
Burası var ya. Ben burayı yaz boyu senden kiralamak istiyorum.
Niye? Oturacak mısın?
Hayır, eskisi gibi otel olarak işleteceğim. Kazandığımdan da sana kâr payını vereceğim. Tadilat için kredi çekeceğim. O yüzden ilk ay ödeme biraz gecikebilir. Ama ilk aya atınca...
Şimdi New York'larda, Berlin'lerde yaşamış bir kız niye gelip adada otel işletmek istesin ki? Üstelik adaya çivi gibi çakılıp kalmaktan nefret eden, trafik sesi olmadan uyuyamayan kız.
Sen niye benim her söylediğimi aklında tuttun ki? Ailevi bir mesele. Tamam, anlatmak istemiyorum.
Tamam al, istediğin gibi kullan. Kira falan istemez.
Kesinlikle olmaz. Hem senin de paraya ihtiyacın var. Ben sana kâr payını ödeyeceğim.
Nasıl yani? Sen çalışacaksın, ben havadan para kazanacağım, öyle mi?
Evet. Şahane değil mi? Ya bunda gurur yapacak bir şey yok.
Ya sen öyle sanıyorsun işte. Çünkü hayata o kadar acayip bir yerden bakıyorsun ki. Benim anlamak bile istemediğim bir yerden.
Sen gururluysan ben de gururluyum ve sana bedelini ödemeden binayı kullanmam.
İyi.
İyi ne ya? İyi ne? Bana çözümle gel. Madem ikimizin de paraya ihtiyacı var.
Tamam. Madem bu binayı otele çevirmek istiyorsun, o zaman beraber çevirelim. Kredi çekeceksen krediyi de beraber çekelim. Beraber öderiz. Sonra ne kazanırsak yarı yarıya paylaşırız.
Sen, ben, biz birlikte. Bak komik oldun. Niye biliyor musun? Yani sen otel işletmeciliğinin en önemli kuralı ne biliyor musun? Ha?
Güler yüz. Yani bu sende olmayan bir donanım.
Tamam. İnsan ilişkilerini sen yürütürsün. Ben de diğer işlere bakarım.
Yapamayız.
Sen bilirsin.
Ya biz 3 günde gazetelere çıkarız butik otelde cinayet diye. Biz bu zamana kadar hiçbir konuda anlaşamadık ki nasıl beraber çalışacağız? Tamam. Tamam. Tamam kabul. Ama bütün kararları ben vereceğim.
Hayır.
Tamam. Beraber vereceğiz.
Para ailen için gerçekten çok önemli değil mi?
Ben ev tuttum. Bugün evime yerleşeyim. Yarın görüşürüz.
Bir dakika. Sen burada ev mi tuttun?
Evet. Ucuz ama şirin bir ev.
Ucuz ve şirin bir ev. Eskidir o. Eskilerde de sen yaşamazsın zaten.
Seni çok şaşırtabilirim Poyraz.
Efendim adamızın otantik mimarisine hoş geldiniz.
Ama bu ev internetteki ev değil.
Şimdi yok aslında bu ev. Fotoğraf biraz eski olabilir ama 30 yıl öncesi kadar eski.
Ama dışı toparlanabilir, değil mi? Yani hem içi daha iyidir, hem eşyalı yani sonuçta.
Şimdi eşyalı derken ne anladığımıza göre değişir eşya. <laughs> Ben anahtarı vereyim şöyle. Alın.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni evinizde mutluluklar buyurun.
Sadık'a bak sen. Emlakçı olmuş bir de başımıza.
Ya Haziran abla o evde nasıl kalacak ki?
Ne yapacaksın kızım? İnsan başına gelince her şeyi çekiyor işte. Paraya sıkışmışlar yazık.
Geçici bir sıkışıklık dedi ama.
İnşallah öyledir. Bak şimdi bu kız bizde de kalmıyor. Biz en azından eşya işini halledelim. Biz de böyle fazlaymış gibi onu rencide etmeden verelim. Öyle yapalım.
Ev feci. O konuda konuşmak bile istemiyorum. Ne bileyim. Ya annem başarısızlığını söylemek içimden gelmedi. Küsler ya. Bir de Poyraz'la ortak olduk. Beraber çalışacağız. Ya ben de Poyraz'la burun buruna çalışmak istemiyorum ama mecburum. Ne yapayım? Oturduğum yerden para alamam, beraber çalışırız diye tutturdu. Ona karşı olan durumumu zaten biliyorsun. Yani sırrım ortaya çıkarsa neler olur düşünmek bile istemiyorum.
Nehir. Hadi kalanları da getir kızım.
Onu ihbar eden kişi hemen yanında. Ama Poyraz bunu bilmiyor. Ben dümdüz, kötü, yalancı biri mi oldum ha?
Hayır, sen kötü değilsin. Yalancı da değilsin yani. Tamam, bir yalana ortak olmuş olabilirsin ama... Bak ne diyeceğim. Söylediğin yalanları, yaptığın kötülükleri bir yere yaz. Ada defterini kapatınca hepsi için bir iyilik yaparsın. Nasıl?
İyi fikir. İyi fikir. Hadi görüşürüz.
Çay koyacak mı anneciğim? Nehir?
Ben Haziran ablayı da alayım. Sahilde içelim çayımızı, olur mu anne?
Olur tabii. Olur kızım.
Olur, hem de çok güzel olur.
İyi hadi bakalım.
Villalarda zengin adalılar mı yaşıyor?
Hayır, sadece yazları kalanlar. Onlar da buraya uğramıyor zaten.
Yani meydanda onların ilgisini çekecek bir şey yok.
Sen niye geldin?
Anlattım ya.
Ha, geçici bir sıkışıklık. İnanmadım.
Yani inandım da. Arkadaşınla konuşurken şey dedin.
Sen benim Biricik'le konuşmamı mı dinledin?
Dinlemedim. Dinlemedim ya. Ben odama gidiyordum. Sen de kapıyı açık bırakmışsın tesadüfen.
Ne duydum bilmiyorum ama yanlış anlamışsın.
Ona karşı olan durumumu biliyorsun dedin. Sırrım ortaya çıkarsa ne yaparım dedin. Ne saklıyorsun sen? Niye geldin adaya?
Butik otel açmak için.
Ya doğruyu söyle. Ne saklıyorsun?
Hiç, hiç ya neyim ben, ajan falan mı?
Hala yalan söylüyorsun ya. Poyraz abiyi kandırmana izin vermeyeceğim, tamam mı? Çünkü o bunu hak etmiyor. Ben şimdi gidip her şeyi anlatacağım.
Nehir, Nehir tamam anlatacağım ama eve gidelim, evde anlatacağım, tamam mı? Hadi.
Şimdi.
Hadi eve gidelim, orada anlatacağım.
Poyraz abi.
Ben Poyraz'a aşık oldum.
Aşık mı oldun?
Aşık oldum, aşık oldum biz. Bir sabaha kadar dans ettik. Sonra antik kente gittik, gün doğumunu izledik falan. Sonra bir baktım benim aklım fikrim Poyraz'da.
Nehir, bana mı seslendin?
Ya bak belki yanında yakınında olursam o da bana karşı bir şey hisseder diye düşündüm. Bütün sırrım bu, başka sırrım yok. Bütün sırrım bu.
İspatla.
Ne? Ne, sen delirdin mi?
Bir şey mi oldu?
Sana bakmak insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma. Sen geç.